Tayra sansarı, dünyanın en çevik ve kurnaz yırtıcılarından biridir. Bu zarif yırtıcılar, doğanın en çeşitli avlanma repertuarına sahiptirler. Nadiren de olsa, vahşi kediler gibi büyük avları bile avlayabildikleri görüntülenmiştir. Bu tayra sansarının sadece becerikli değil, aynı zamanda cesur ve güçlü bir avcı olduğunun kanıtıdır. Tayra sansarı, Amerika'nın ormanlarında bir hayalet gibi dolaşır. Onun varlığı, sadece avının son nefesinde veya göğsündeki parlak lekenin bir anlık parıltısında hissedilir. Avlarını bulmak için öncelikle koku alma yeteneklerini kullanırlar, çünkü gözleri nispeten zayıftır. Avlarını bulduktan sonra, pusuya yatmak veya gizlenmek yerine, onları aktif bir şekilde kovalayarak avlarlar. Çevik ve iyi tırmanıcı oldukları için, ağaçlara çıkıp orada bulunan meyveleri yemek onlar için sorun olmaz. Meyve, tayra sansarlarının diyetinin önemli bir parçasını oluşturur ve bu besin kaynağına ulaşabilmek için ağaçlarda dolaşmaları yaygındır. Meyve dışında, ağaçlarda bulunan bal gibi diğer besinleri de tüketebilirler.